Çocuk sahibi olmak artık hayal değil. Tüp bebek tedavisinde en uygun zaman nedir? Hangi yöntemler tedavide başarıyı arttırır? Genetik tüp bebek nedir? Kimlere önerilir? Tüp bebek tedavisindeki son yenilikleri kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Necati Özçimen anlatacak. Az sonra Yaşam Sağlıkla Güzel'de.
Operatör Doktor Necati Özçimen stüdyomuzda tüp bebeği konuşmak üzere. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Uzaklardan geldiniz.
Sağ olun.
Ta Konya'dan.
Ta Konya'dan.
Hoş geldiniz.
E, Türkiye'nin dört bir yanından mutlaka ki çok ilgi duyulan bir konu tüp bebek ama e, son teknolojiyle birlikte gelişen e, bir takım olaylar oluyor. Tüp bebekte de yeni gelişmeler oluyor. Bunlardan bahsederek başlayalım.
Şimdi bildiğimiz gibi tüp bebek ilk önce bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında ilk yapıldı. Yaklaşık olarak otuz beş yıl geçti. Ve o yapılan tüp bebeğin bir kız çocuğuydu. Onun da bir çocuğu oldu. Yani bir tüp bebek, bir tüp bebek, evet çocuğu oldu.
Tüp bebeğin çocuğu oldu.
iki üç yıl önce onun da çocuğu oldu. Dolayısıyla hani halk arasında işte tüp bebek oldu, çocuklar kısır mı olur, çocuklar olur mu? Onu da artık e, aşmış bulunmaktayız. Onun da çocuğu oldu. Ve bu tüp bebeği ilk yapan... E, tabii normal yoldan oldu.
Normal yolla oldu değil mi onun çocuğu?
Bu tüp bebeği ilk yapan e, Profesör Edwards da e, geçen yıl aramızdan ayrıldı, vefat etti. Nobel Tıp Ödülünü kazandı. E, aslında Nobel Tıp Ödülü kazanması için de daha önceden başvuruldu ama işte bazı nedenlerden dolayı bu genetik oynamalarla ilgili...
Kaç yılında Necati Bey buldu?
Geçen, e, e,
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz, yetmiş sekizde, ooo, bayağı olmuş.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz, otuz beş yıl önce, otuz beş yıl önce. Ee, ve Edwards aramızdan kayboldu ama bize verdi, işte bize öncü oldu. Biz de onun izinden giderekten, onun ışığından giderekten, e, teknolojiyi de kullanaraktan, bilimsel e, basamakları da atlayaraktan çok güzel e, tedaviler yapıyoruz şu anda.
Evet. Edwards öldü ama Edison gibi, Graham Bell gibi adı kaldı
Kaldı. Tabii canım, çok önemli
Evet.
dünyada.
bir şey tıpta.
Bir de bir şey diyeceğim, sanki bu iş şuna benziyor. Wright kardeşler uçağı bulmuş yani bazen görürüz işte North Carolina'da uçak uçuyor böyle tayyare.
Evet.
E şimdi bak nereden nereye jetlere geldik, hatta çok farklı uzaylara gidiyoruz falan. Sizde de bu otuz beş yılda hakikaten Wright kardeşlerin bulduğu uçaktan
Tabii e, son, son yıllarda, özellikle son on yılda inanılmaz şekilde teknolojinin de imkanlarıyla baş döndürücü bir şekilde e, tedavilerimizdeki başarı artmış bulunmaktadır.
baba jetlere geldik mi?
Eskidenki e, başarı şansımız yüzde yirmilerde, otuzlardayken şu anda hasta yaşına bağlı olaraktan, yumurta kalitesine, sperm kalitesine bağlı olaraktan yaptığımız tüp bebeklerde e, şanslı, hastanın gebe kalma şansı, eve canlı bebek götürme şansı diyelim yüzde yetmişlere kadar çıkıyor şu anda.
Yani bu çok iyi bir rakam.
Çok iyi.
Belki e, ekran başındaki seyircilerimiz hani niye yüzde yüz değil ama tabii insanın elinde hiçbir zaman değen bir şey hiçbir zaman, hiçbir zaman için yüzde yüz olmuyor.
Bir de bir şey diyeceğim. Normal yolda da zaten yüzde altmış yetmiştir bu.
Evet.
Her yaptığında hani ceketi bıraktım hanım gebe kaldı, öyle bir şey yok yani. O bizim bizim memleketteki erkeklerin havasıdır.
Şimdi e,
Ceketi atıyorum hamile kalıyor.
Ha, oldu.
Yok öyle bir şey.
normal bir çift, yani karı, e, kadın ve erkekte herhangi bir problem yok ise e, bir yıldaki e, gebe kalma oranları yirmi beş, yirmi yirmi beş yaş, yirmi otuz yaş grubunu diyelim yüzde seksen dörttür. Yani öyle çok büyük bir rakam değil. Tabii. Onların belli bir kısmı da onların yar, gebe kalan yarısı da ikinci yıl gebe kalıyor, yüzde doksan ikilere falan hmm. çıkıyor. Üçüncü de yüzde doksan üç, yani belli bir miktar e, gebe kalamayan grup oluyor. İşte biz o gruba yardımcı oluyoruz. Yardımcı üreme tekniklerinin yardımıyla, e, vasıtasıyla işte bunların içerisinde aşılama da olabilir veya verdiğimiz bir işte ilaç tedavisi, yumurtlama zamanını belirlememiz, cinsel birliktelik zamanını belirlememiz veya işte bizim en son bugün de konuşacağımız tüp bebekle yardımcı oluyoruz ve tüp bebek e, günümüzde çocuk sahibi olmak isteyip de olamayan hastalar için bulunmaz bir imkan ve teknoloji giderekten art, imkanları arttı ve e, masraflar da giderekten azaldı. Çünkü e, eskiden daha pahalı olan bir işlemler şimdi daha da ucuz bir şekilde yapılıyor.
Aynen.
E, ve insanlar artık şöyle diyor, e, eskiden zor durumda kalınca tüp bebek yaptırıyorlardı. Şimdi ise biz tüp bebek yaptırmaya geldik işte, e, bize tüp bebek yapar
Tabii. Kim uğraşacak diyor.
Ama o doğru mu hocam?
mısınız?
Yani hani mesela denemeden normal olarak benim bildiğim kadarıyla bir sene kadar normal yolla eğer bebek sahibi olamıyorsanız ikinci bir seneye geçerken tüp bebek deneniyor.
Evet.
Ama hiç öyle bir beklemeye, benim kaybedecek zamanım yok, bizim yaşımız geçiyor artık, biz bir an önce tüp bebekten girelim olaya diyorlar mı?
Şimdi yaşımız geçiyorsa doğrudur ama yaşı geçmeyen yirmili yaşlarda ise o tabii gerekli değil ama tüp bebek be, e, geçmek için bazen hiç bir yılı beklemiyoruz. Hangi durumlarda beklemiyoruz? Özellikle mesela kadın yaşı otuz beşin üzerinde ise e, daha önce geçirmiş bir enfeksiyon veya geçirmiş bir işte yumurtalık ameliyatı, kist ameliyatı, çikolata kistleri falan varsa o zaman beklemiyoruz. Over rezervine bakıyoruz. Biz e, kızlar doğduğunda yüksek miktarda yumurtalıklarında öncü hücreler vardır. Onlar zaman içerisinde azalıyor ve menopoz doğru kayboluyor. Bazı kişilerde erken menopoz diyoruz. Bu ya, menopoz yaşı Türkiye için kırk ikilerde ama e, bazı kişilerde daha geçen hafta gördüğüm bir hastamda yirmi üç yaşında erken menopoz ve belki de çocuk sahibi olamayacak.
Allah Allah. Yazık.
Yumurtalık rezervi tamamen kaybolduğu için.
Hemen aldın mı tüp bebeği onu?
E, tüp bebeği alacağız fakat e, hormon değerleri çok yüksek olduğu için hmm. bazı kriterlerimiz var. Tüp bebekten de başarı elde edemeyeceğiz. Hmm. Çünkü bizim için kaliteli bir yumurta yumurta geliştireceğiz. Kaliteli yumurtaları e, kaliteli bir spermi dölledikten sonra embriyo haline getireceğiz. Ondan sonra rahim içerisine transfer edeceğiz. Yani tüp bebek kısmını yapacağız.
Şimdi o kız, gencecik yirmi üç yaşındaki kızın anne olabilme ihtimali var ama değil mi?
Şimdi bazen bazen şöyle genç yaşlarda olan erken menopozlarda kendiliğinden eski haline dönebiliyor.
Yani bir şeyler yap doktor dediklerinde yapabilecek misiniz?
Nadir de olsa dönebiliyor. Yani normal eski seyirlerinde adetlerini görebiliyor. Bazen de işte ailesel olaraktan veya işte kimyasal maddeler, belki işte beslenme alışkanlıklarımız, radyasyon, belki bizim bilemediğimiz çevresel faktörlerden dolayı yumurtalıklar erken yaşlanmaya başladı. Eskiden, gerçi ben on yedi on sekiz yıldır bu işle uğraşıyorum. Tüp bebek kısmını on yıldır uğraşıyorum. Yani kadın doğum camiasında on sekiz yıldır çalışıyorum.
Bu kadar fazla görmüyorduk. Belki teknolojinin veya işte bu medyanın e, sizlerin de vasıtasıyla insanlar biraz daha böyle bilinçleniyor. Belki ondan dolayı bize daha çok başvuru geliyor. Bu sayı giderek artmaya başladı. E, çocuk olmama, e, olmayan hasta grubumuz yüzde on iken şimdi yüzde on beşlere, yüzde yirmilere kadar tırmanmaya başladı. Evet. Belki biz acele ediyoruz, belki hastalar acele ediyor ama acele etmekte fayda var. Bazen zaman bizim için aleyhte işliyor.
Aleyhe çalışıyor. Evet.
Çünkü yaş ilerleyince yapacağımız tedavi, belki aynı tedavi yapıyoruz. Yüksek dozda ilaç kullanıyoruz fakat yumurta geliştiremiyoruz. Geliştirdiğimiz yumurtalar boş çıkıyor. Veya yumurtanın içerisinde bizim işte genetik materyal dediğimiz spermin dölleyeceği materyaller olmuyor. Gelişmiyor, belli bir yerde kalıyor. Biz bunu tüp yap, yaptığımız aşamalarda hepsini tek tek görebiliyoruz. Bir yerde bir problem var. Görüntüde bir sıkıntı yok ama aşama aşama giderken bir yerde bir problem oluyor. E, embriyo gelişmiyor. Gelişen embriyo rahim içerisinde tutunamıyor veya tutunduktan sonra kısa bir süre sonra e, canlılığını kaybedebiliyor. Biz bunların hepsini gözlüyoruz. Tüp bebek yaptık sıra bunları da e, fark edebiliyoruz. Yani nerede ne, ne basamakta problem var
Hangi aşamada sorun oluyor?
Ben bir şey sorabilir miyim?
onları onları anlayabiliyoruz.
Rica ederim.
Tabii.
Ee, yani iki tane sor, şey söyleyeceğim. Bir tanesi stres. Stresin etkisi var.
Evet.
Yani kadınlar stres yaşadıkları zaman çocuk istiyorum, çocuk istiyorum ve olmuyor dedikleri zaman o stresin ovülasyonu durdurduğu, yumurtlamayı durdurduğu gibi bir gerçek de var zannediyorum.
Evet.
Siz herhalde hekim olarak çok iyi bilirsiniz bunu. Ben de bunu yaşadım çünkü kendi hayatımda. Çok istediğim için olmasını ve sonunda hakikaten unut bunu dediler bana ve ondan sonra oldu. Ee, bu bir, bir kere stresi e, bırakmak lazım. Bir de mesela evlendiniz, üç sene çocuk istemenize rağmen çocuğunuz olmadı. E, artık endişeye kapılma zamanı gelmiştir ve e, şey müracaat etmek mi gerekir tüp bebek için?
Evet, evet. İlk soruya şöyle bir örnek de verelim. Ee, Allah korusun, mesela bir yakınımızı kaybettiğimizde çok büyük bir üzüntü oluyor. Üzüntüden dolayı genelde bayanların adetleri gecikiyor.
Hı?
Mesela o ay adet göremiyor, bir sonraki adet. Çünkü beyinden gelen hormonların etkisiyle yumurtalıklar e, hormon üretiyor ve oradan yumurtlamayı sağlıyor.
Evet.
Dolayısıyla stres çok büyük bir faktör. Stres aynı zamanda bu hormonları etkilediği için gebe kalmayı, yumurtlamayı, gebe kalmayı ve gebe kaldıktan sonra gebeliğin devamını da azaltabiliyor.
Bir de orada erkekler ya da anneleri, kayınvalideler çabuk doğur, çabuk. Ben
Evet.
Hadi torun sevelim artık.
erkek çocuk istiyorum, yani kız da istemiyor. Evet. Mesela erkek çocuk istiyorum, çabuk doğur. Kadın öyle bir şeye kapılıyor ki sanki erkek çocuk doğurmazsa ayrılacak,
Evet. Kimse onu sevmeyecek.
İş bitecek.
Evet.
adam gidecek. Bir an önce doğur. O stresle zavallıcıklar, eminim milyonlarca kadın Türkiye'de o stresle bir an önce bir erkek doğurmalıyım diye <laughs> iyice büsbütün
Şehzade.
İşin kötüsü ne biliyor musunuz?
<laughs> yumurtlamayı önlüyor.
Ben çocukken böyle kaynanalar vardı. Ben geldim gidiyorum hala böyle kaynanalar var ya.
Allah uzun ömür versin. Siz daha çok gençsiniz ama yani var yani böyle kaynanalar olduğuna hiç şüphe yok.
Değil mi? Hakikaten hala.
Gelen okuyucu mektuplarını görseniz bize bunları anlatıyorlar yani.
Müthiş. Aynen.
Kadınlar stres altında.
Yani nedir bu? Neden erkekler kendilerini bu kadar özel zannediyorlar ve çocuk olmazsa sen bu kadınla severek evlendin. Tamam, çocuk olması çok güzel bir şey. Ama çocuk olmasa da hayatı güzelleştirecek çok şey var. Evlat edinebilirsin.
Doğru.
Benim yaptığım gibi ayrıca hayvanlara da bakabilirsin.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Çok büyük bir zevk. İnsan bebek gibi, kendin doğurduğun bebeğin gibi onları da sevebiliyor.
Hocam sizin merkezde şey var mı? Genetik inceleme.
Evet, şimdi e,
Yoksa bunlar çok özel merkezlere mi ait?
şimdi genetik e, bizim yaptığımız e, işlemlerde, tüp bebek işlemlerinde bir klasik tüp bebek vardır. Yumurtalar e, yumurtlama için ilaçlar veriyor. Yumurta gelişmesi için ilaçlar veriyor. Bayan onu işte on on iki gün göbekten yapıyor, karnından yapıyor. Yumurta gelişiyor. Biz o yumurtaları topluyoruz. Topladıktan sonra spermle işleme yapıyoruz ve dölleme işlemi yaptıktan sonra embriyo haline geliyor. iki, iki hücreli, dört hücreli ve sekiz hücreli hale geliyor. sekiz hücreli hale gelince biz bu embriyonun bir tane, o hücrenin bir tanesini alıyoruz. Yani biz bunun genetiğine bakıyoruz. Bu sağlıklı bir embriyo mu, sağlıklı bir bebek mi olacak veya hastalık var mı bunda diye bakıyoruz. Dolayısıyla eğer ona biz e, problem yoksa biz o embriyoyu rahim içerisinde transfer ediyoruz. Yani sağlıklı bir embriyoyu hayatın başlangıcında seçerekten transfer ediyoruz. Biz buna genetik tüp bebek diyoruz. Şimdi bu genetik tüp bebeği sadece bu yani sağlıklı bebek seçiminde değil, başka sebeplerden yapabiliyoruz. Ülkemizi biliyorsunuz, Akdeniz bölgesinde Akdeniz anemisi, talasemi çok sık görülüyor. Taşıyıcı anne ve babalar oluyor. Bunlar evlenmeden önce bakıyoruz e, taşıyıcılık var mı diye. Eğer anne baba taşıyıcı ise bildiğimiz gibi çocuklarında işte dörtte bir oranda talasemi majör dediğimiz hastalıklı, Akdeniz anemisi hastalığı olan bir e, çocuk oluyor. Bunların bakımı, daha sonrası bakımı gerçekten çok zor. E, bunlar işte kemik iliği transplantasyonu lazım. Onlar için işte bir sürü e, hem masraf hem de aile için çok büyük bir yıkım oluyor. Böyle durumlarda veya işte Fanconi anemisi olsun, işte kas hastalığı gibi çocuğu olan kişilerde biz genetik tüp bebek yapıyoruz. Ee, yani normal yoldan çocuklar olabilir ama hastalıklı çocuk olma ihtimali yüksek. Veya dörtte bir diyelim veya taşıyıcı olabiliyor.
İnceleyip onu bulursanız koymuyor musunuz rahime?
Evet, o, o mesela biz çok sayıda embriyo elde etmeye çalışıyoruz. on tane embriyo elde ettik. Biz bunların her birinin tek tek e, genetiklerine bakıyoruz. Genetiklerine baktığımızda biz bunlardan e, sağlıklı olanları seçiyoruz ve rahim içerisinde transfer ediyoruz. Bu çocuk eğer bu gebelik gebe kalırsa bu çocuk o hastalıklardan bertaraf olmuş oluyor. Yani o hastalık olmamış oluyor.
Hocam hiç şaşma ihtimali var mı peki bu kadar?
Ee, bazen olabilir. Yüzde üç gibi bir şaşma olası olabiliyor ama tabii yüzde doksanı büyük bir rakam bundan.
Tabii, çok.
Bir de mesela bir önceki kardeşinde lösemi var. Bu çocuğa kemik iliği transplantasyonu için e, verici lazım. Bir, bir tabii e, H L A uyumlu doku bulmak çok zor günümüzde. Ne yapıyoruz? Biz o çocuğa göre tüp bebek yapıyoruz. Yani e, H L A uyumlu tüp bebek yapıyoruz. Yani verici olan kardeşi doğurtuyoruz. Ondan sonra o kardeşten belli bir yaşa gelince e, alıyoruz e, hücreleri ve
Hocam ne teknoloji ya, inanamıyorum ya.
Ama şey, tabii hep gazetelerde okuyoruz.
Bu duyduklarıma inanamıyorum. Bu küçücük mikro bir şeyden.
Lösemili abisi için kardeş geliyor falan diye, değil mi?
evet, evet, evet onları yapabiliyoruz. E, veya işte bazen X kromozomuna yani e, X kromozomuna bağlı e, hastalıklar taşınıyor. Dolayısıyla e, erkek çocuklar hastalıklı oluyor. O zaman biz kromo, e, cinsiyet seçiyoruz. Sadece bu durumlarda cinsiyet seçiyoruz. Hmm. Yani bebek eğer kız yaparsak en azından taşıyıcı oluyor. Yani hastalıklı olmuyor bebek. X kromozomu sadece bu durumlarda eğer X kromozoma taşı, X kromozoma bağlı hastalıklı bebek olacaksa o zaman seçilebiliyor.
Cinsiyet yasak değil mi? He.
Bazı hastalıklarda o durumlar var.
O da öyle tamam abi gel sana kız
Hayır.
O hangi
yaparız falan değil değil mi?
O, hayır.
hastalıkta hocam peki?
Çok
Mesela kas hastalıkları var. X kromozoma bağlı kas hastalıkları var. Onlar da e, rapor halinde ve heyet raporu halinde mutlak heyet raporu alınıyor.
Hı, değil mi yani?
Ona bağlı yapılıyor. Onun haricinde cinsiyet seçimi yok.
Peki ben gelsem ne olur hocam, rica ediyorum gözünü seveyim bizimkini oğlan yap falan.
Türkiye şartlarında kanunlarımıza göre, kanunlarımıza göre bazı kanunlar var.
Abi kaç paraysa vereceğiz.
Bir evlilik kesinlikle şart.
Parasını da vereceğiz.
Hayır, e, evlilik kesinlikle <laughs> şart, resmi nikah ve e, dediğimiz gibi bu cinsiyet belirleme olmuyor.
Asla.
Asla olmuyor.
Parayı da versek yok.
Hocam paranız orada geçmiyor, üzgünüm
Hayır, hayır, onlar
Geçmiyor.
yani.
onlar olmuyor.
Evet.
E, bir de biz bu genetik e, tüp bebekte yaptık. Mesela embriyoları bulduk. Çok e, yani zahmetli bir iş çünkü. E, Sağlıklı embriyoları bulduk. beş tane sağlıklı embriyomuz var. Biz en fazla iki tanesini transfer edebiliyoruz. Yaşa göre otuz beş yaşın üzerindeyse iki tanesini transfer edebiliyoruz. Veya daha önce denemelerinde negatifse iki defa iki tanesini transfer ediyoruz. Üç tane elimizde embriyomuz kaldı. İyi seçilmiş embriyolar. Biz bunları ne yapacağız?
Hepsi temiz çocuklar.
Evet, ne yapacağız? Çöpe mi atacağız? İşte biz bunları çöpe atmıyoruz. Biz bunları donduruyoruz. Eksi yüz doksan altı derecede azot tanklarının içinde biz bunları donduruyoruz. Bunlar işte üç yıl, beş yıl süreyle dondurabiliyoruz ve bunları daha sonra kullanmak üzere aile bir nevi banka oluyor. Bir, bir nevi banka oluyor. Dondurduktan sonra bunları istediğimiz zaman kullanabiliyoruz. Gebelik oluşmadı.
Belki bir süre sonra insanları da böyle dondurabilecekler mi?
Valla şimdi <laughs> geçen, geçen gün benim geçen gün benim bir hastam sordu.
Daha sonraki yıllarda e, tekrar eritmek üzere.
Şimdi dondurduk. İlk gebelik e, sa- sağlıklı bir şekilde oldu. İki yıl sonra geldi, dedik biz bu dondurmuş embriyoları kullan- kullanabilir miyiz? Evet dedik, dondurmuş embriyoları da kullandırdık. Onlardan da e, gebe kaldı. Onu da doğurdu.
O maşallah.
Şimdi dondurmuş dondurmuş embriyonun üç yıl sonrası oluyor.
Ne kadar güzel bir şey. Evet.
Ama ikiz oldu çocuklar.
Evet, ikiz oldu. Yani şimdi üç yıl sonra olan bir ikiz.
Üç yaş arayla.
Yani üç yıl sonra hayata başlayan bir ikizi oldu.
Süper. Süper. Süper.
Şimdi tabii e, bunun içinde...
Yani düşünün mesela yumurtalıklarla ilgili veya rahimle ilgili bir kadının bir pro- problemi varsa, hastalığı varsa yumurtasını alıp şimdiden saklayıp ha- hastalığı döneminde bile e, ileride doğurması mümkün
Evet. Hı hı. Evet.
Doğru mu Ruhat
olabilir.
Şimdi e, döllenmeden de saklanıyor fakat bunları çözdükten sonra e, kullanma ihtimali işte teknolojinin o da gelişecek.
Hanım dedi? Yani döllenmeden de sırf yumurtayı on sekiz yaşında gidip
Hmm. Şu anda biraz daha zor ama hmm. embriyoları dondurunca daha iyi oluyor. Hmm. Bunun da çalışmalar var.
Ha, embriyo ile.
Hmm. Söylemişken aklıma çok güzel bir şey getirdim. Bir de erkeklerde testis tümörü oluyor. Erkeklerin mesela evli değil veya işte evli ama işte bir tane çocuğu veya hiç yok. Ee, yakın zamanda bir hastam oldu. Onu hemen e, burada söyleyeyim. E, spermlerini aldık. Spermlerini donduruyoruz.
Spermlerini alıp dondur.
Daha sonra ameliyatını, radyoterapi, kemoterapi
testisleri alıyor.
Hiç çocuğu olmamış mı hocam bugüne kadar?
aldıktan sonra daha evliydi, bekardı.
Ha, bekar.
Bekardı.
Ha, ilerisi için.
İlerisi için e, bir nevi bankaya
Bunu Fransa'da
Spermleri koydu kenara.
sperm atmış oluyor.
Fransa'da bir şarkıcı yaptı bunu. Ee, E, galiba e, neydi? E, hatta Titanic filminin şarkısını e, söyleyen kadın mıydı? Adını şimdi hatırlayamıyorum ama kocası hastaydı, aynen böyle dediğiniz gibi.
Evet.
Dondurdular spermi ve kadın e, seneler sonra Celine Dion.
Selin Dion mu?
Evet.
Evet, Celine Dion.
Böylelikle yani hastalarımızın hastalarımızın e, üreme fonksiyonlarını hastalık öbür diğer hastalıklardan e, bağımsız olaraktan sağlayabiliyoruz. Bir nevi bankaya spermlerini ve işte embriyolarını koyuyorlar. dört beş yıl sonra istedikleri zaman onları tekrar transfer edebiliyoruz.
Spermi dondurup saklayabiliyoruz ama daha yumurtayı dondurup da çözersek yumurta bozulabiliyor.
Şimdi hocam sperm dondurmakta da yine bazı kurallar var Türkiye'de. Bir hastalıkta ise daha önce bir kemoterapi alacaksa, radyoterapi alacaksa, testis tümörü ameliyat olacaksa o durumlarda. Onun haricinde ben evet. spermi dondurmak istiyorum diyerek de yine olmuyor.
Baştan şöyle bir kenara koyalım, yok öyle.
O da o da olmuyor. Veya çok çok az sayıda ise sperm sayıları belirli kurallar dahilinde donduruyor. Şimdi vaktimiz kısa olduğu için anlatamıyorum da belirli kurallar dahilinde oluyor.
Anladım.
Herkes için e, olmuyor tabii.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Hocam sohbet çok güzeldi. Biz sana doyamadık. İnşallah bir başka programda gene karşılaşırız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Programımız yine sağlıkla ve güzellikle devam edecek. Servet Terzilerle kök hücreyi konuşacağız. Bizden ayrılmayın.
Kök hücrenin güzelleşme.
Uy.
Iy.
Daha genç